Never sees the sun. Where the last are the heroes and the thieves are left to trample everyone.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sinan. Bugün sizin yeni bir video karşınızdayım. Bugün videomuzda sizlerle beraber CS'ye yeni gelen update'ten bahsedeceğiz. Atlanta 2017 update bu arkadaşlar. Mantığı kısaca şöyle söyleyeyim. Oyuna yeni stickerlar geldi, yeni turnuva geldi. E-League Major Atlanta 2017 turnuvası. Şöyle geçeyim. Gördüğünüz gibi bu turnuva geldi arkadaşlar. Bu turnuva ayın 22'sinde başlayıp 29'unda bitecek. Ne eklendi bu turnuva ile beraber? Takım stickerları, oyuncu imzaları, otografileri, bildiğiniz gibi klasik bilmem GV'dir, Karrigan'dır, Simple'dır, Guardian'dır. Bu tür stickerlar. Bir de farklı bir şey olarak şu geldi arkadaşlar. Tüm takımlar için grafiti. Şöyle göstereyim. Bunlar takım grafitileri. Bunlar da oyuna eklendi. Şöyle bir tanesi inceleyeyim sizin için. Bu gördüğünüz takım grafitileri oyuna eklendi arkadaşlar. Ve bu sayede artık takımınızı bu şekilde de destekleyebilirsiniz. Ben bu takımı tutuyorum diye bahsedebilirsiniz. Tabii bunlar da tabii ki eli kullanımlık. Klasik grafiti mantığı. Atlanta 2017 pickem Challenge nedir? Bundan bahsedeyim hemen bilmeyenler için. Pickem Challenge dediğimiz arkadaşlar, oyuncuların takımların stickerlarını alıyoruz ve o takımları destekliyoruz. Eğer ki o takım maçı kazanır ise, desteklediğimiz takım desteklediğimiz maçta kazanır ise size bir miktar puan geliyor. Ve bunları 25'e tamamladığınızda Bronze Trophy, 50'ye tamamladığınızda Silver Trophy ve 75'e tamamladığınızda da Gold Trophy veriyor. Ve bu trofiler şun trofi dediğimiz arkadaşlar şunlar yani. Peki stickerlar ne kadar derseniz şöyle göstermek gerekirse 3.35. Şu grafitler de aynı şekilde 3.35. Şurada Mega Bundle var. Bir tane 16 tane takım sticker'ı. Ha, pardon. Ya hepsi içinde. Bu turnuva için ihtiyacınız olan her şey içinde var. Lakin 168'den 135'e inmişti. %20 indirimde. Şu paketlerde gördüğünüz gibi 16 75. Bir de şu sticker var tabii. Yani çok Redline üstünde güzel, aslında Redline için güzel bir kombinasyon yapabilirsiniz. Örnek vermem gerekirse G2 artı E-League artı Astralis ya da Mouse, artık size kalmış.
Dediğim gibi başka ne söyleyebilirim? Şöyle şurayı incelemeye gerekirse bunlar playoff, quarter final, semi final ve grand final. Yani diğer bir işi playoff'lar şu şekilde olacak. Çeyrek final, yarı final ve final olmak üzere. Mesaj geldi. Yani bunda fazla anlatabileceğim başka bir şey yok. Onun dışında update'te gelen başka diğer şeylere de göz atmamız gerekirse Major Up, gene benim bahsettiğim sticker konusunda bahsetmiş. Şurada da <coughs> gameplay'de küçük bir değişiklik yapılmış ama bu çoğu kişinin işine yarayacak ve işine gelecek bir değişiklik. Bazı profesyonel oyuncuların pek şey geleceğini sanmıyorum. Lakin çoğu kişi mutlu olacaktır. Player kill the grenade throwing animation. Burada kısaca şundan bahsetmiş arkadaşlar. Bildiğiniz gibi siz eliniz şöyle bir senaryo oluşturalım. Elinizde bir bomba var. Bombayı atmaya hazırlanıyorsunuz ve adama bakıyorsunuz. Tam adam sizi öldürdü. Bomba elinizden fırlar. Yani siz bırakmadınız bombayı. Adam bomba elinizden fırladı. Bomba fırlar. Artı bir de o bomba yere düşer. Diğer bir işte bomba klonlanmış olur. Ve iki adet bomba olmuş olur. Ardından takım arkadaşınız gelip o bombayı alabilir. İsterse. Bununla ilgili bir sorun vardı. Bu düzeltilmiş. Bu çoğu kişinin işine yarayacak bir şey. Yani haksızlıkları önleyecek bir şey. Bunda mesela taktik de yapabilirdiniz. Örnek vermek gerekirse çok kritik bir andasınız. Tek bir kişide smoke var. Ve o kişinin canı az. Arkadaşın smoke'u eline tutar. Öldürülmesini bekler. Atacağı smoke'u yere bakar. Ölür. Smoke fırlatılır. Ardından diğer takım arkadaşı gelir. Smoke'u alır. Diğer yeri smoke'lar. Diğer bir değişik iki kere smoke kullanmış olursunuz. Ve bunu sadece bir kere yapamıyorsunuz. Daha fazla da yapabiliyorsunuz işte. Sorun burada. Bu giderilmiş arkadaşlar gameplay olarak. Funk Breakables demiş. Bu şöyle arkadaşlar, kırılabilen her şeyden bahsediyor. Bilmiyorum, vazodur, havalandırma boşluğundaki kapaktır, işte camlardır. Bu tür her şeyden bahsetmiş arkadaşlar. Bazı kutular da var ayrıca. Artık bunları kırarken normalde her vuruşunuzda bir ses çıkar.
Artık bu her vuruşunuzda ses değil, sadece kırıldığında ses çıkacak. Yani şöyle düşünün. Minecraft'ta örnek vermek gerekirse Minecraft'ta bir nevi bir blok kırarken tak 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 diye ses çıkar. En sonu kırıldığında tak diye daha bas tarzında bir ses çıkar. O tak tak sesi gelmiyor, sadece bas sesi gelecek. O mantıkta. Bunları geçiyorum arkadaşlar. Önemli bir şey değil çünkü. Sesler biraz düzenlenmiş. Gördüğünüz gibi. Ses olarak bizim ses update'inden sonra bu da biraz gerekliydi. Onun dışında maplerdeki bazı bug'lar düzeltilmiş. Şunlar düzeltilmiş. Bir bakmam gerekirse. Mirage'de bir bug düzeltilmiş. Pek de bizi ilgilendiren bir konu değil. Nükte işte bu bahsettiğim konu düzeltilmiş. Vent yani havalandırmanın çok fazla ses çıkartılması sonunda düzeltilmiş. Aynısı şey de yapılmış. Fan spam olarak geçmiş burada tabi. Optimizasyonlar yapılmış ayrıca. Bu da bazı kişiler işine yarayacak çünkü düşük FPS alan çok fazla kişi var benim gibi Counter Strike'da. Inferno'da bazı grafik bug'ları düzeltilmiş. Şu boiler yani baca olarak adlandırabiliriz büyük ihtimalle. Oraya pusabileceklermiş galiba anladığım kadarıyla. Pusma sorunu daha doğrusu. O tür bir sorun varmış. O düzeltilmiş. O da pek önemli değil. Neyse, update buydu arkadaşlar kısaca. Çok da büyük bir şey değil. En büyük sizi ilgilendiren konu büyük ihtimalle bu olacaktır tahminimce. Ve şu bahsettiğim kısım. Pardon, şu iki kısım. Yani çok da bir şey yok. Ben tahminimce turnuvada Godsent, G2 ve Escape Gaming'i temsil edeceğim. Temsil edeceğimden kastım takım destekleyeceğim. Hani daha merak edeniniz olursa diye söylüyorum. Ki edeniniz olacağını da düşünmüyorum. Şöyle stickerları göstermem gerekirse. Bence şu da hoş. Hani silahınıza koymak istiyorsanız alınabilir. Uzun bir yerden sonra her yıldız geri dönmüş. Şu an bunu fark ettim. Yani buydu update arkadaşlar. Başka bir şey yoktu kısaca. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.